Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Bakan Dönmez, doğalgaz vanası açıldı, gaz basımına başladık. Türkiye'ye büyük müve. Doğalgaz artık evlerde. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz gazına ilişkin, dün gece yarısı iletişim hattına verildi, otuz saatte karaya ulaşacak açıklamasını yaptı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Karadeniz gazında gelinen son noktayı açıkladı. Karadeniz doğalgazıyla ilişkin son durumu aktaran Bakan Dönmez, dün gece itibarıyla oradaki kuyularından vanaları açarak deniz altındaki ana iletişim hattına gazı basmaya başladık. otuz saatte karaya ulaşacak ifadelerini kullandı. Bakan Dönmez'in açıklamaları şu şekilde, Perşembe günü Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle provemizin ilk fazını açacağız. Dün gece itibarıyla oradaki kuyulardan vanaları açarak deniz altındaki ana iletişim hattına gazı basmaya başladık. otuz saatte karaya çıkacak. Perşembe onu karaya çıkaracağız. İlk etapta on kuyunun üretime alınacağını belirten Dönmez, kuyu sayısını üç yıl içinde kırk milyon metreküpe kadar çıkaracağız. İkinci faz bitince tüm konutların gaz ihtiyacını karşılayabileceğiz. Faz üç ile üretim miktarımız altmış milyon metreküpe çıkacak. Faz üçün planlaması iki bin yirmi sekiz yılı. Takvim henüz netleşmedi, diye konuştu. Doğalgaz fiyatlarına ilişkin değerlendirme yapan Bakan Dönmez, gazı sisteme verdikten sonra vatandaşlar faydayı fiilen yaşayarak görecek. Cumhurbaşkanımızın müvedeleri olacak. İthal ettiğimiz gazı hala konuta sübvansiyon uygulayarak veriyoruz. Daha ekonomik bir şekilde vatandaşa yansıtacak bir müvedeyi paylaşacağız, dedi. Enerji Bakanı Dönmez, doğalgaz arama çalışmalarına ilişkin de şu bilgileri verdi, Orta Karadeniz'de sismik çalışmaları tamamladık. O verileri değerlendiriyoruz. Doğu Karadeniz'de alakalı çalışmalar devam ediyor. Karadeniz'in batısından doğusuna kadar her alanı tek tek karış karış arıyoruz. Ümitliyiz. Batı Karadeniz'deki keşif potansiyelin yüksek olduğunu gösteriyor. Karadeniz'in potansiyeli yüksek, biz bunu görüyoruz. Petrol üretim çalışmalarına değinen Bakan Dönmez şunları kaydetti, Gabar'da kış şartları devam ediyor. İki hafta içinde ilk neticeleri almaya başlarız. Müvedeli haberi paylaşırız. Oraya yakın keşfimiz vardı, orada altı yedi kuyuda yedi bin varilin üzerine çıktık. Bu yıl içinde hedefimiz on beş kuyuya ulaşmak. Üretimi de on beş yirmi bin variller bandına getirmeye çalışacağız. Türkiye'nin yüzüncü yılında günlük yüz bin varil üretimi gerçekleştirmiş olacağız. Gabar'daki saha Esma Çevik'ten çok daha büyük.